Herkese merhabalar değerli dostlar. Bugün yine mükemmel bir tarif videosuyla annemle birlikte kamera karşısına geçtik ve sizler için yine hem fit hem aşırı lezzetli mükemmel bir brownie tarifi vereceğiz. Muffin kalıbında brownie yapacağız. Bu tarifi bir diyet programında dahi yiyebileceksiniz. Yani o kadar sağlıklı bir tarif. Tabii ki biz en sağlıklı versiyonlarıyla gösteriyoruz ama siz isterseniz eğer kullandığınız malzemelerle daha farklı bir tarif de ortaya çıkartabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi öncelikle malzemelerimize bakacağız. Daha sonra tarifin yapılışına geçeceğiz. Yalnız tarifin yapılışına geçmeden önce kanalımıza halen abone değilseniz abone ol butonuna basıp bildirimleri de açarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi gelin birlikte bu malzemelerimize bir bakalım. Elimizde nelerimiz var. Burada yaklaşık yarım su bardağı kakaomuz var. Burada glutensiz yulaf unumuz var. Biz bu tarifin hem glutensiz hem şekersiz çok sağlıklı bir tarif olmasını istediğimiz için bu şekilde yapıyoruz. Bunun yerine beyaz un da kullanabilirsiniz. Normal yulaf unu da kullanabilirsiniz ya da istediğiniz farklı herhangi bir unu kullanabilirsiniz. Bu arada bu su bardağı büyük boy bir su bardağı, 400 ml'lik bir su bardağı, bilginiz olsun. 1 çay kaşığı kabartma tozumuz var burada. 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağımız var. 2 yemek kaşığı chia tohumumuz var. Chia tohumu bu tarifi oldukça da proteini yüksek bir tarif haline getirecek. Aynı zamanda yulaf unumuz da aynı şekilde. Burada bir büyük kahve fincanı suyumuz var. Bu suyla chia tohumunu birleştireceğiz daha sonra. Ve burada da opsiyonel olarak kırık Antep fıstıklarımız var. Bunun yerine ceviz kullanabilirsiniz, fındık kullanabilirsiniz, badem kullanabilirsiniz ya da hiçbir şey kullanmayabilirsiniz. Bunu en son üstüne süsleme için koyacağız. Bilginiz olsun dostlarım. Şimdi tarifin ilk adımıyla başlıyoruz. Şimdi tarifimizin ilk adımında chia tohumuyla az önceki o büyük kahve fincanı suyumuzu şöyle bir kasemize ilave ediyoruz ve bu chia jölemsi bir kıvam alana kadar bunu karıştırıyoruz. İsterseniz blenderınız varsa onunla daha çabuk, daha kolay bir şekilde de yapabilirsiniz, bilginiz olsun. Evet, görüldüğü üzere böyle jölemsi bir kıvam aldı. Şimdi bunun içerisine Hindistan cevizi yağımızı ilave ediyoruz. Şimdi bir mikser yardımıyla bunu karıştıracağız. Elinde mikseri olmayanlar benim az önce çırptığım o çırpıcı gibi bir şey yardımıyla da uzun bir süre çırpması gerekecek ama bilginiz olsun. Evet, mikserle olan işimiz de bittikten sonra şimdi üzerine unumuzu ilave ediyoruz. Kakaomuzu ilave ediyoruz. Kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Ve şimdi bunları iyice bir karıştıracağız. Bu karıştırma işleminden sonra da son bir işlemimiz kalmış olacak.
Evet, şimdi burada son olarak benmari usulü eritmiş olduğumuz bitter çikolatamız var. Bu çikolata hem vegan hem şekersiz bir çikolata dostlarım. Aroha marka bir çikolata. Bu arada piyasadaki birçok bitter çikolata aslında vegan, bilginiz olsun. Üzerinde eser miktarda süt içerir yazar ama eser miktardan anlamı şu. Bu ürünün geçtiği üretim bandından süt içeren ürünler de geçiyor. Yani içerisinde aslında süt yok ama sadece aynı üretim bandından süt içeren ürünlerle birlikte geçtiği için o ibare verilmek zorunda. Bilginiz olsun. Yani piyasadaki satılan bitter çikolataların hepsi hemen hemen aslında vegan. Bilginiz olsun. Şimdi bunu ilave edeceğiz en son olarak. Benmari usulü erittiğimiz çikolatalarımızı da koyduk. Şimdi son olarak bunu hep birlikte bir karıştıracağız. Birazcık gözümüze koyu geldi dostlar. O yüzden elimizde yulaf sütümüz var. Görüyorsunuz çay bardağının dibinde, yani çay bardağının 3'te 1'i kadarı dolu sadece. Onu da şöyle dökerek biraz daha cıvık bir hale getireceğiz. Çok fazla değil zaten. Evet, istediğimiz ideal kıvamı yakaladık. Şimdi bunu artık muffin kalıplarımıza alacağız. Evet, kalıplarımıza aldık. Bu arada daha halen malzeme kaldı. Yani sizin muffin kalıplarınız daha büyükse eğer, daha fazlaysa daha doğrusu, daha çoksa kalacaktır, bilginiz olsun. Ve son olarak üzerine en son rötuşumuzu yapıyoruz. Antep fıstıklarımızı koyacağız. Dediğim gibi bu tamamen opsiyonel bir seçenek. Sizin elinizde farklı bir şey varsa işte ceviz olur, badem olur, farklı bir şey olur ya da Hindistan cevizi tozu dökebilirsiniz mesela üzerine. Bu tamamen opsiyonel dediğim gibi. Evet, artık hazırız fırına gitmeye. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda 180 derecede 12 dakika boyunca yaklaşık olarak fırınlayacağız. Evet dostlarım, brownie'lerimizi fırından çıkarttık. Şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Gerçekten harika oldular. Ve bu muffin kalıbı böyle silikon olduğu için çok da rahat bir şekilde kalıptan ayrışabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi, hatta şöyle hemen bunu çıkarmışken şöyle kenara alalım.
Brownie'lerimizi kalıplarından çıkarttık. Gerçekten çok kolay bir şekilde kalıplarından ayrıştılar. Kıvamı harika olmuş. Gerçekten mükemmel görünüyor. Şimdi bir şöyle kıvamını göstereceğim size. Bir ısırık bir parça alayım. Evet, tadına baktım. Gerçekten tadı mükemmel olmuş. Bir dipnot sadece. Eğer çok şekerli tatları seviyorsanız ekstra şeker ilave edebilirsiniz ya da sağlıklı bir şeker alternatifi. Mesela agave şurubu olur, Hindistan cevizi şekeri olur, stevia olur ya da normal bildiğimiz şeker olur. Artık hangisini ilave etmek isterseniz. Tadı benim damak zevkime çok uygun. Yani ben çok aşırı şekerli olmayan böyle sağlıklı alternatifleri daha çok seviyorum. Eğer benim gibi aşırı şekerli sevmiyorsanız bu tarif bütün ölçüleriyle tam size göre dostlarım. Bilginiz olsun. Bu arada tarifte kullanmış olduğum glutensiz yulaf unu, onu da göstereyim şöyle. Ve Hindistan cevizi yağımı da göstereyim. Bunların linkini açıklamalar kısmına koyuyor olacağım. Çünkü bana çok soruluyor nereden alabiliriz, nereden edebiliriz şeklinde. Açıklamalar kısmına koymuş olacağım dostlarım, bilginiz olsun. Evet, böylelikle bir tarif videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Son derece sağlıklı, harika bir tarif yaptık. Beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın dostlarım. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip ederseniz çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.